Y Combinator'un kurucusu Paul Graham'la Bırak Yapsınlar kitabının yazarı Mel Robbins aynı şeyi mi düşünüyor?
Paul Graham bir yazısında şöyle diyor. Zamanını boş harcamanı sağlayan şeyler seni kandırmakta çok iyidir. Örneğin internette tartışmak. Biri sana karşı çıkınca bu bir tür saldırı gibidir ve doğal olarak kendini savunmak istersin. Ama bu içgüdü artık bize hizmet etmiyor. Çoğu zaman en iyisi kendini hiç savunmamaktır. Çünkü aksi halde bu insanlar resmen hayatını çalıyor demektir. O yüzden bilinçli bir çabayla şunu sormalıyız. Zamanımı böyle mi harcamak istiyorum? Let Them teorisini kısaca bu şekilde özetleyebiliriz.
You can't control the wind, but you can adjust the sails.
Rüzgarı kontrol edemezsin ama yelkenleri ayarlayabilirsin. Yani sana olanlar senin kontrolünde değil ama rotayı sen belirleyip tepkini seçebilirsin.
It's not about what happens to you, how you react to make a better choice.
Bırak yapsınlar teorisinde Mel Robbins biri seni dışlıyor mu, aramıyor mu, umursamıyor gibi mi davranıyor? Bırak yapsınlar. Onları değiştirmeye çalışmak seni yalnızca daha fazla tüketir. Başkalarının eylemlerini kontrol etmeye çalışmak yerine kendi sınırlarına ve enerjine odaklan diyor. Çünkü çoğu zaman yapılacak en güçlü şey hiçbir şey yapmamaktır olarak belir. Paul Graham ise bunu vaktimi böyle mi geçirmek istiyorum? Saçmalıkları acımasızca buda. Önemli şeyler için bekleme ve sahip olduğun zaman doyasıya yaşa. Hayat kısa olduğundan yapılacak şey budur olarak ifade ediyor. Mel Robbins ise başkalarını kontrol etmeye çalışma. Duygunu hisset ama eylemini seç diyerek ikisi de aynı temel mesajı veriyor. Let Them teorisinin ne olduğuna daha detaylı bakıp neden kontrol edemeyeceğimiz şeyler için bu kadar takıntılıyız sorusuna cevabı bulmak için açıklamaya bakabilirsin.